Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle Excel formatında ekranımı paylaşacağım ve sizlerle uzun zamandır istemiştiniz. Sizlere hem hisse portföyümdeki hem de fon portföyümdeki getirilerimi yüzde dağılımlarıyla beraber açıklıyorum ve gösteriyorum. Bakalım ben bu süreçte özellikle tabii süre verecek olursam da biraz böyle tahmini olacak. Mesela atıyor, örnek veriyorum, diyelim ki I C Z. Şimdi ben I C Z'de yaklaşık dört ay içerideyim. Yani yatırım yapıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Ve I C Z'deki mesela karıma bakalım yüzde kırk sekiz nokta elli üç. Aslında burada hani ay olarak değerlendirirsek eğer on yapsak işte sekiz bölü dört, yani aslında on, yüzde on iki civarında bir getiri var. yüzde on iki nokta on diyelim yani. Şimdi burada da bakın arkadaşlar M I A Teknoloji var. Şimdi M I A Teknoloji'yi biliyorsunuz ben neden mesela girdim açıklayayım önce. Bugün yüzde altı buçuk düşmesine rağmen, yoksa burası yüzde kırk bir civarlarında falandı yani getiri olarak. M I A Teknoloji sekiz yüzlerdeyken yedi yüz küsürlerde bölünmüştü ve yaklaşık olarak da elli altı lira civarlarından işlem görmeye başlamıştı. Sonra takip ettim ettim yirmi dokuz altmış ikiye kadar düşmüştü ve oradan bir hareketle yukarı çıkıp tekrar geri geldiğinde ben girmiştim. otuz iki otuz üç civarlarında girmiştim. Bakın şu anki getiri oranı yüzde otuz beş ve bu süre yaklaşık hani herhalde üç hafta olmadı yani. Yani iki haftayla üç hafta arasında diyebilirim. Şimdi baktığımız zaman burada hangisi hisse senedi mi almalıyız, fon mu almalıyız? Bence ikisi de olmalı. Fakat bu ikisi olmalıyı biraz daha açarsam eğer ne diyebilirim? Öncelikle söyleyeyim. Bakın şimdi. bir. Akçansa Çimento getiri oranı yüzde otuz bir. Amacım benim ne mesela Akçansa'yı tutmamda? Çok verimli temettü almak. Başarılı bir şekilde temettümü almak. Bu bir. Bakın. İkincisi Türk Traktör. Hatta şöyle yapalım. Bunları ben bir işaretleyeyim. Şöyle yeşil yapayım mesela. Bunlar temettü olsun. Herhalde ekranda görünür. Bakın Türk Traktör mesela temettü. Doğuş Otomotiv temettü. Bunları oransal olarak bakacağım birazdan zaten. Ve tüpraş. Yani benim amacım öncelikle. Şimdi bakar mısınız burada yani şişecam falan var, onları hiç katmadım. Onların getirisi neredeyse yok derece, yani yüzde ikilerde aynı şekilde hani şişe olsa zaten aşağı yukarı. Şimdi bakın burada Türk Hava Yolları'nın getirisi yüzde yirmi bir. Şimdi Akçansa Çimento'nun tarihi, bunu ben size söyleyeyim aşağı yukarı hani bu iki hafta diyelim, canlı canlı burada yazayım. Akçansa Çimento'da hani bir buçuk ay diyelim, örnek veriyorum. Ee, burada Türk Hava Yolları herhalde iki aydır diye düşünüyorum. Hatta iki buçuk aydır diyelim hemen hemen.
Getirilerini beraber kıyaslayalım yani. Akçansa. Bu da hemen bununla aynı zaten neredeyse. Doğuş da aynı diyebilirim. Smart. Yani Smart daha e, bir hafta olmadı. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Kontrolmatik teknoloji de aşağı yukarı ben tabii girdiğimde hani buna e, bir ay diyebiliriz hemen hemen. Tüpraş'ta yine hemen hemen şunların civarlarında, yani tekrar girdiğim zaman söylüyorum. Bu da zaten herhalde <laughs> üç gün falandır yani. üç gün olmadı bile. Muhtemelen iki gün diyebiliriz. Önemli değil, üç gün diyelim. Şimdi yani çarşamba, evet, pazartesi almıştım. Üçüncü gün doğru. Şimdi bakın burada da şimdi dört ay. Aslında burada baktığımız zaman bunların hepsi neredeyse dört ay yani hemen hemen. Kare portföy değişken döviz fonu da dört ay olmamıştı ya. Bu yüz gün diyelim buna biz. Önceki altlarına beraber çünkü bu. Bu da e, ne diyelim, bir hafta diyelim. Aşağı yukarı belki de bir buçuk hafta falandır yani en fazla. Şimdi arkadaşlar burada ben size Excel tablomu yazdım. Bakın beraber girdik günleri de getirilerine baktık. Burada aslında şu var. Hisse kısmında hisseler getiri olarak benim kendi fikrim değil. Bakın görüyoruz zaten burada. Şunlar yabancı zaten. Yerli hisse fonlarına bakarsak eğer getiriler aslında daha yüksek. Yani burada şimdi hadi biz I C Z'ye bakalım. dört ayda aylık yüzde on iki dedik. Yani yüzde on iki. Yani şimdi yüzde on iki kısımda burada baktığımız zaman aynı gibi şunlar hemen hemen aslında aynı gibi. Yani şey olarak aynı gibi derken yani getiri olarak neredeyse hemen hemen ama süresel olarak zaten daha etkili. Ve burada tabii ki sizin alım seviyeniz çok önemli. Eğer sizler gerçekten bir hisseyi çok e, ciddi bir şekilde takip edip de doğru giriş zamanını bulduğunuz zaman ve kestirdiğiniz zaman getirileriniz kesinlikle muazzam oluyor. Onu söyleyebilirim yani. Burada çünkü örnek veriyorum. Şimdi <clears throat> diyelim ki Türk Hava Yolları, ben yüzde yirmi bir artıştayım. E şu an giren bir kişi belki iki ay sonra ha benle, benle aynı seviyede mi olacak? Buna bakmak lazım. Evet doğru. üç aydır biz yerinde sayıyoruz. Doğru. Bununla ilgili ben şunu söylemek istiyorum bu arada. I C Z zaten şu son yükselişten önce yüzde yirmi dört kazancı varken, bak bunu söylemek istiyorum size. Kazancı varken ben satmamıştım. yüzde yedi sekizlere kadar düşmüştü. Ve tekrar buralara geldi mesela. Yani müthiş. Gerçekten çok başarılı. Hani aylık olarak değerlendirirsek de tabii ki de ben efektif olarak hangisi daha iyi onu size söylüyorum. Benim bir görüşüm var bu arada, onu söyleyeyim. Ben yabancı işte Amerikan hisse senedi örnek veriyorum. Ee, Hisse senedi alacaksam eğer bireysel almıyorum. Ne yapıyorum? Örnek veriyorum kara portföy. Örnek veriyorum satmıştım fakat A F T ya da yay diyelim buna. Üzerinde şu an çalışalım bakın. Bir ders işliyoruz şu anda. Bundan sonra bu Excel formatım biraz daha artacak. Şimdi bunları size açıklamak istiyorum yani. Örnek veriyorum. Ben daha yeni sattım D B H fakat bunun, e, sattıktan sonra yüzde on kısmı bende hala var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Yani yüzde doksan sattım yani onu söyleyebilirim. Ezberimdekileri söylüyorum. İşte örnek veriyorum. Başka ne, ne sattım? Ben A S sattım. Bilenler bilir zaten. İşte A O'ya sattım. <laughs> Bunlar dayanamadım artık. Yani kazanç yok, bir şey yok. <clears throat> Ya burada bir şişe cam da var bu arada. Aşağı yukarı bu da hemen hemen ne diyeyim ben? Bir buçuk ay mı diyeyim yani alalı. Aşağı yukarı bir buçuk ay almışlar herhalde. Tekrar girdiğim zaman. Bunu da getirirse şöyle değerlendirirsem aşağı yukarı yani yüzde dört civarı diyelim hadi bunda. Mesela aşağı yukarı getiri olarak bakarsak yani. Şimdi arkadaşlar burada söylemek istediklerimi ben aşağı yukarı söyledim hemen hemen zaten ama şunu eklemek istiyorum bu arada. Bakın şimdi önümüzde biliyorsunuz seçim var. Çok fazla soru geldi bu arada. Onları cevaplayacağım yavaş yavaş. Burada ben bunların hepsini aslında inceledim. Mesela sorulardan bir tanesi I C Z mi A F T mi? Şimdi bu I C Z ile A F T'ye yan yana koyamayız. Fakat A F T ve Yay'ı biz eşleştirebiliriz. İkisi arasında seçim yapabiliriz. Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani ikisi aynı zaten. Değişmiyor. Örnek veriyorum bakın D B H kazancı düştü. Mesela bunun yerine örnek veriyorum. Buraya ben bir kırmızı işaretleyeyim mesela. Çok önemli çünkü. Bir de bold yapayım bunu. Büyüteyim. Bakın şöyle yapalım. D B H yerine e, burada Kia fon alırım yazayım. Bu önemli. Bakın burada size bir tane bilgi verdim. Bu Try Portföy'ün mutlak getiri. Mutlak getiri. Kia fon. Try Portföy'ün mutlak getiri fonu. Arkadaşlar bunu söyleyeyim size. Bu önemli. Buna dikkat edin. Çünkü içerisinde zaten borçlama araçları da var. Birçok böyle karma. Her şey var. Daha efektif, daha verimli. O yüzden ben şu an bunu tercih ediyorum ve eşime dostuma da özellikle bunu söylüyorum. Sarı da görünmedi bu arada. <laughs> Kırmızı yapalım yine hadi. Bu şekilde burada benim söyleyeceğim şey bu. Hani bu petrol falan bunlara çok girmem. Elektrikli araçlarda biliyorsunuz Tesla şu anda Tesla hissesi düşüşte ve e, çok fazla arıza çıkardığı söyleniyor ve özellikle elektrikli araçlarla ilgili fonlarda çok risk var. Söyleyeyim ben size. Bakın burada <clears throat> ben size söylemiştim ya. Enka İnşaat'a yeni girdim bu arada ve Smart'a yeni girdim. Bakın arkadaşlar burada açıklamadım size. Smart Güneş yüzde on iki bugün tavan yaptı. Bir hafta olmadı. Kazancım bu. Hatta ne bir hafta olmadı ya. Bir dakika. üç gün. Evet.
Enka'yla aynı günde girmiştim çünkü. Pazartesi günü girmiştim bugün bu arada. Bunu söyleyeyim. Sorulara geleceğim bu arada. Şimdi buradaki fonlarım bunlar. Bunun haricinde benim başka fonum var mı? Düşünüyorum sattıktan sonra e, buraya yazmadığım var mı? Var. Yani şöyle yapalım. Burada bakın. Boyu var mesela. Zararda şu anda. Örnek veriyorum. Z D Z var. Zararda. Bunlar var. Ondan sonra <coughs> başka? Ha, bilgi verin size bu arada. T C'de Tacirler portföy değişken fon sattım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da kırmızı yazayım. Hani bu yayın biraz farklı oldu. Tamam mı? Bu burada kalsın. Şöyle. Bunlar zararda bu arada zaten. Özellikle T C D'yi niye sattım? Artıya geçti ve sattım. Bilginiz olsun. Bu arada yani halka arzlarla ilgili ben yorum yapmak istemiyorum. Ben girmiyorum. Onu söyleyeyim yani. Evet. Şimdi sorularda önemli bilgiler var. Ee, ve çok da güzel bilgiler. Arkadaşlar Enpara ile ilgili hepsi buradan tek çekim gram altın alımı sonrasında taksit oluyor diyor. Bilginize diyor. Yani bilginiz olsun. Bu yayın var ya çok verimli bir yayın olacak bu arada söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar Enka İnşaat'la ilgili çok ciddi e, nakit tutuyor kasasında. Çok ciddi bir nakit var. Ve e, karlılık oranı da çok yüksek e, baktığımız zaman. Yani hani Rusya, şey, Ukrayna ve Ru-, Ru-, Rusya kısmındaki aslında o bölgede yapmış olduğu işler, daha doğrusu Rusya'daki diyelim yani savaştan dolayı etkilendiğinden ötürü şu anda e, çok böyle atağa kalkamadı. Geçen seneki fiyatında dolar bazında geride hala. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi Kontrolmatik teknolojiyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Çok ciddi anlaşmaları var. Yurt dışında işleri de var bu arada. Ve Kontrolmatik'ten ben ne yapmıştım söyleyeyim size. Alım yapmıştım. Ortalamam çok düşüktü zaten. E, pazartesi günü alacağım demiştim ve baktım aldım. Yine bir artışta. Hani alış yerlerimizi bilmemiz lazım. Mesela Türk Traktör şu an düşüşte. Bakın bugün düştü mesela son kapanışa baktığımda. Doğuş'la beraber almak isteyen varsa hani yatırım önerisi olmayıp alabilir. Tercih sizin. Şimdi çok önemli bir soru gelmiş bu arada. Zümrüt Nural'dan. Hocam borsa bugün düşüşle kapattı. Sizce tekrardan toplamak için fırsat olur mu bu? Evet olur. Bakın e, net söylüyorum. Mesela yeğenimi alacağız bu arada. Hisse toplayacağız. Dedim ki bak dedim bugün sabahtan. Bugün dedim çarşamba günleri genelde satış oluyor aslında. Borsanın yani borsa kısmından bahsediyorum. Ve özellikle kar satışları gelebilir. Artık birçoğu zaten e, düştü.
Yani şey çıktı ve ciddi bir kar oldu ve düşmesi gerekiyor. Düzeltme gelsin mi? Alım yerine geri gelsin. Şimdi bugün ne oldu? Birçok yere satışlar geldi ve alım noktası olarak tabii ki de örnek veriyorum şimdi mesela M I A yüzde altı buçuk, yani iki haftada yüzde otuz beş, yüzde kırk bir buçuk artmışken otuz beşe geldi. altı buçuk düştü, ben almam mesela. Almam yani. Ama bir yüzde yirmi daha düşse alırım. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Buradan da e, Zümrüt Hanım'ın sorusuna cevap vermiş oldum. Bu fon güzel olmuştu. Perde olan diyor. Teşekkür ederim. Işık sorunum var. Işık sorunumu halledersem eğer artık e, profesyonel kamerayla yayınlarımı açacağım. Bugün biraz geç kaldım. Onu bağlayamadım. İşte yok H D M I kablosu vesaire bayağı bir sürü şey yaptım. E, hocam yani sizler için çalışıyorum. Daha sıkı, daha verimli. Bakın Excel formatına geçtim. Artık fonları da e, zaman buldukça saat on bir civarlarında yayın yapmaya başlayacağım. Bunu buradan duyurmuş olayım bu arada. Rica ederim bu arada Zümrüt Hanım. Bununla alakalı söylemek istiyorum size. Günlük olarak yayınımı ikiye çıkaracağım. Burada mesela şimdi K R F fonu da var. Bilginiz olsun. İşte Try portföyünün haricinde. Bir tane daha bu arada bir e, fon vardı. O da R P'deydi galiba. Hatta bir tanesinde ben yayınladıktan sonra içeriğini değiştirmişler. Çok komik oldu yani o ama. Şimdi soruları okumaya başlayayım bu arada. Selamünaleyküm, aleykümselam. İyi yayınlar. Merhaba, hoş geldiniz. Bende teknoloji fonu vardı. Satım, e, sattım diyor. Ben de dört yüz T L kestiler benden diyor. Ben ilk defa al sat yaptım. Bu kesinti normal mi diyor. Eğer sizler e, bu arada yayın donuyorsa kalite kısmına gelin. Oradan gelişmişten bin seksen p'yi seçin. Yine görüntü Full H D olacak. Bilginiz olsun yani. Şimdi dediğim gibi kazancınız eğer yüksekse o yüzde olarak kaç para aldıysanız eğer o kazançtan zaten kesinti yapılıyor ya. Orada dört yüz liraya tekabül ediyorsa kesinti olmuştur. Doğru yani. Ee, bu sizin fon sepetiniz mi? Evet, benim fon sepetim. Olanları da yazdım zaten. Birçok değişkenlik yapmıştım. Köklü değişimler oldu burada. Hani D B H de var yani bu arada onu söyleyeyim. D B H yok değil. Bunu da söylemiş olayım size. Hani hala var. Yeşil yapayım bunu hatta şöyle. Yeşil ve bold yapalım. on bir yapalım. Hala var. Evet. Şu an ben yeni alım yapmaya korkuyorum bizde. Zaten korkun yani. Bu, bu şeye seviyeye gelmiş. Evet. Yüksek yani. Beklemek lazım birazcık. Düzeltme gelmesi lazım. Hocam bugün gireceğiz. Ne alalım? Yatırım önerisidir bakın. Kia. Ben bunu alırım bugün girersem. Yay ve A F T yerine Midas'tan fon alabilir miyiz yabancı hisse için diyor. Yani zaten ikisi varken ne alacaksınız başka fon olarak? Hisse mi demek istediniz acaba? <clears throat> I K P İş Portföy Enerji Fonu. Vallahi enerji fonlarına şu an girmem. Alacaksam enerji hissesi bakın. Burada ben ne güzel e, Smart Güneş alıyorum.
Üstad maşallah emeğine yüreğine nazar değmesin diyor. Akın Can Subaşı, teşekkür ederim. Değerlisin, iyi yayınlar, kazanmaya devam diyor. Allah herkesin gönlüne göre gelsin diyor. Bak Akın Can, sen istedin yaptım. Excel yap demiştin. Portföyünü sun demiştim. Sundum. Ya sizi mi kıracağım ben? Daha yapacağımız çok güzel şeyler var bu arada. sekiz yüz bir sekiz yüz sekiz İş Bankası likit fon nedir diyor. Günlük faiz gibi mi diyor. Bakmam lazım şu anda. Bakamıyorum ekran paylaşımında olduğu için. Yorumlara lütfen yazın. Ben de bakayım. Bakmaya çalışayım. bir milyon lira var vadede diyor. üç ay kullanmayacağım diyor. Ya yatırım tavsiyesi olmadan yani bunu ben söyleyemem bir şey. Hani şu anda o tarz bir para en yani garanti altında kalınması gerekir diye düşünüyorum. üç hisse vardı alacağınız. Radarınızdan aldınız mı? Aldım bakın. bir. Sinem Hanım. Smart'ı aldım. Şişeyi aldım ve şöyle radarımda olan almadığım M T R vardı. Niye almadım? Ben de bugün bile arttı yani. yüzde altı yedi artmış oldu. Bazen böyle almadığım şey oluyor fonlar ama hisseler oluyor ama üzülüyorum yani. Bunu bunu açıklamış oldum yani sizlere. Şu anki fonlar bu seviyeden alınır. Ya bu seviyelerden bu fonlar hepsi alınmaz ya, söyleyeyim size. Hocam uzun vade her ay hangi fona yatırım yapmalıyız? Şu anda seçim olduğu için buna cevap veremiyorum. Seçim sonrası bakmak lazım. Hocam hisse artıyor sürekli, yüzde iki, yüzde beş olarak düşer diye almıyorum, artıyor diyor. E işte böyle yani burada bakıyorsunuz son bir ayda yüzde yirmi otuz artmışsa ben girmem yani. D B H biraz anlatır mısınız diyor. Dolar bazlı kazanç mı oluyor? Şimdi şöyle arkadaşlar, D B H bir Eurobond döviz borçlanma araçları fonu. Devlet bu borcu ödemeye taahhüt etmiş zaten. Garanti kazanç var. Fakat C D S puanları ile beraber ülkemizdeki faiz oranları, faiz politikalarına göre bu oran değişiyor ve en tabii ki aktif olan kısmı C D S puanımız. Ülkemizin e, kredi skoru, kredi puanı. Bunlara göre değişiyor. Yani burada durumlar eğer tabii ki ne kadar kötü olursa buna göre değişkenlik gösteriyor. Ben mesela örnek vereceğim. Puanımız düşüşe geçtiği zaman, yani mesela kaçtı? yedi yüz sekiz yüzler diyelim ki, oradan üç yüz dört yüzlere doğru gelirken ben fonlarda yükselişe geçtiği için bunu gördüm mesela yüzde sekiz sekiz kazanç almıştım. Şimdi bakmıştım bu arada o rakam C D S risk puanı yükseldiğinde kazanç azaldı. Bunun tersini söyleyen arkadaşlar var. Ben aldığım kazancı göre bakıyorum ve yorumluyorum. Yani yaşadığım şey ne? Buna göre anlatıyorum tecrübemi.
Hocam yeni başladım. yüz K parayı kısaca hisse fonu olarak kısa süre. Ben de bu soruların cevabı yok. Böyle soru sormayın lütfen. Yanlış çünkü. Hocam sağlam para piyasası fonu diyor. Ben e, FIBA veya işte neredeyse o anki bankadaki param oradan alıyorum bu arada. Evet bakalım. Buradaki hisseler sizin portföyünüz. Tabii ki. Bunlar şu anda şöyle tabii ki de <clears throat> burada bu arada işte e, Koç Holding var. Sabancı Holding var. Ereğli var. Bunlar da var bu arada ama bunların yüzde kısımları şu anda aslında Sabancı, yani şunlar yüzde hani on yedi sekiz civarı diyelim ya, yedi sekiz civarı. Tutarlar, pardon <laughs> yedi sekiz değil. Bu da iki falandır herhalde. Yani şunlar çok böyle e, aman aman getirileri yüksek olmadığı için yazma, yani şey olarak benim içerideki paramın karşılığı olarak diyeyim yani iki sıfır bir diyelim. Evet, iyi akşamlar. Hocam smart alım için uygun mu? Hala bence uygun. Neyse ama yüzde on yaptı bu arada. Belki bu yüzde on ivmesiyle beraber biraz daha tırmanır. Aman dikkat, yüzde on on beş civarında yaparsa satış gelip tekrar geriden destek alıp yürüyebilir, onu söyleyeyim yani. Hala şu an düşük çünkü. A F T fonu yay fonu mu fiyat olarak yakalar mı hocam diyor. Belli olmaz, olabilir. Bu fonlar şu an tutuyorum evet. I C Z şu an alınmaz. Ne yaptı gördük yani son ayda. Eurobond gibi altın bondu yok mu? on yirmi senelik alalım diyor. Altın bondu. <laughs> İyi olurdu. Çok soru geldi bugün. Çok aktif katılım var bu arada. Tüm soruları okuyamayacağım arkadaşlar. Özür diliyorum sizlerden. Teknoloji fonları hazır yükselişteyken büyük miktara girip ilk düşüş tamam. Ya öyle bir dünya yok. Cem Demirsoylu. Öyle bir şey olsaydı herkes bunu yapardı zaten. Kaybedenler daha fazla olmazdı yani. Bugün ilk defa borsaya girdim. Yas ve I C Z ve ek olarak tüpraş. Yani tüpraş mesela uzun vadede her zaman alınır yani. Hiç fiyata bakmaya gerek yok. Bu öyle bir şey zaten. T G'ye bakmaya gerek yok. Emtia üzmüş, yani çok üzdü beni. Doğaç mı, Tofaş mı? Ben Doğaç diyorum. Temettü büyüme. Yani Doğaç, Doğuş Otomotiv'in temettü verimliliği bu sene daha yüksek bu arada. The difference söylemiş, söyleyeyim yani. Hocam N N F almayı düşünüyorum. Yorumunuzu. N N F neydi? Hangi fondu? Ezbere bilmiyorum şu anda. Artı parayla Kia fonuna girilir mi? Faizi üç yirmi. Mami Kireç durumu keşfetmiş hemen. Tercih sizin valla.
yüzde yüz kazanç. İyi olur. Üstad altın fon seçerken dağılımda kıymetli metal yüksek olanlar mı seçilmeli? E tabi tabi yani kira sertifikası varsa hani garanti kazanç kısmındaki kazanç artıyor ama yani kıymetli madenler getirisi düşük oluyor haliyle. Ve arkadaşlar umarım bu videom faydalı olmuştur. N N F'yi lütfen e, yorum yani yorumlara yazın, bakayım ben cevaplayayım. Hangi fon alınır? Yabancı döviz bazlı fonlar alınabilir şu anda. Yatırım önerisi değildir. Y S için yorumunuz. Y S tabii ki de yani I C Z'den bir farkı yok getiri anlamında. Şu anda girilmez. Yani risk kar oranı şu an çok fazla çünkü. Evet arkadaşlar, çok verimli bir şekilde anlatmış oldum. Yabancı hisselerde ben bireysel olarak dedim ya, e, gidip de hisse almıyorum. O yüzden işte A F T gibi, işte K U P gibi içerisinde bu arada burada yine e, Nasdaq'ta Nasdaq'ta işlem gören arkadaşlar, işlem gören hisseler var. O sebeple ben bireysel anlamda da zaten na, ne yapıyorum söylüyorum size. Gitti bireysel hisse almıyorum. Alın size bu. Olmadı. Örnek veriyorum. Ne yapacağız? Şunu alacağız. A F T. Yani siz buna göre kendiniz, ben böyle yapardım özellikle bundan dolayı. Yani ben kendi yaptığım şeyi söylüyorum size, tekrarlıyorum. Ama yani tercih olarak bu da tercih sizde yani. Siz bilirsiniz. O diyor Aküç Reis. Ben mi? Ben Aküç Reis değilim. Almıyorum ki Aküç'ü. T T yürür zaten. Yani çok soru vardı. Uzun vadeli fonlar videomdaki fonlara yatırım yapmaya devam olabilir ama gün yani haftalık ve aylık şu anda değişebilir. Bilginiz olsun. Aman dikkat. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Ve içerik fikirlerinize ihtiyacım var. Bekliyorum. Umarım bu videomda faydalı olmuştur. Hisse mi fon mu? Burada beraber inceledik ve kendi fikirlerimi söyledim. Uzun vadeli temettü için ben hisse toplarım. Temettü fon toplamam. Buradakileri gördüğünüz zaten seçime kadar yabancı yabancı yabancı. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Yarınınız bugünden daha iyi geçmesini umarak ve ümit ederek sizlere güzel enerjilerimi gönderiyorum. Ve açıklamalar kısmında da bu arada e, benim Telegram kanalımın linki var. Girerseniz daha aktif bir şekilde kullanmaya devam edeceğim. Yarın arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça bakın, e, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.